Her ayın üçünde olduğu gibi bugün de Mart ayı enflasyon rakamları açıklandı ve rakamlara bakıldığında enflasyon beklentinin altında gerçekleşti. Fiyat artışlarında Ramazan ayının da etkisiyle Mart ayının zam şampiyonları dana eti, şarküteri ürünleri ve yumurta oldu.
Mart ayı enflasyonu beklentilerin altında gerçekleşerek %2,29 artarken yıllık enflasyon %55,18'den %50,51'e düştü. Bir önceki yıla göre en az artış %17,27 ile giyim ve ayakkabıda olurken artışın en yüksek olduğu grup %70,73 ile lokanta ve oteller oldu. Ev eşyası, konut, sağlık ve gıdadaki artış oranı yıllık enflasyonun üzerinde gerçekleşti. Mart ayının zam şampiyonu %19,90'lık artışla dana eti oldu. Mahalle kasabında kuşbaşının kilogram fiyatı 295, kıymanın kilogram fiyatı ise 270 lira. Kırmızı etteki fiyat artışında Ramazan ayının etkisi büyük oldu.
Mart'ın başında kuşbaşı fiyatımız 210 liraydı. Şu anda 295 lira. Kıyma da 165 liraydı. Şu anda 270 lira.
Mart'ta fiyat artışının en fazla olduğu diğer grupsa şarküteri ürünleri ve diğer et çeşitleri. Yani salam, sucuk, sosis ve kavurma gibi ürünlerdeki artış oranı %15,16. Mart ayında fiyatı en fazla artan ürünler listesinde kendisine 3. sırada yer buldu yumurta. Artış oranı %11,16. Bu elimdeki bir numara, yani gezen tavuk yumurtası. Tane fiyatı 3 lira 40 kuruş. Mart ayı enflasyon rakamlarıyla birlikte memur ve emeklilerin Temmuz zam oranı da netleşmeye başladı. 3 aylık rakamlar doğrultusunda memur ve memur emeklisinin %10,52, SSK ve Bağkur emeklisinin ise %12,52'lik zammı cepte. Memur ve emeklinin Temmuz ayındaki enflasyon farkı zammı 3 ay sonra, yani Haziran ayı enflasyonu açıklanınca netleşecek.